Bıraktım geldim evimi geride.
Aslan kardeşim Yeezy.
Adımı aldılar, kan karıştı terime.
Aslan kardeşim Yeezy.
Aslan kardeşim Yezi.
Demişti anam bana buz da olsan erime.
Aslan kardeşim Yezi.
Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine.
Aslan kardeşim Yezi.
Yezi kardeşim her daim siker, kimse baş edemez, avradınızı sikerim lan.
Yazıyı her daim siker orospu.
Göstereceksin, ağzını göstereceksin.
Namı değer Yezi yıkılmaz. Ne yıkmaya gücünüz ne de yıkıldığımı görmeye ömrünüz yeter. O sarsılmaz diyenleri de sarsın bizlik. Sanaldan çekilsek bile namımız her zaman zirvededir. <laughs> Sizin gibi bıdık orospu çocukları hiçbir zaman beni yıkmaz, yıkamaz da. Ben her zaman bu sanalda zirvedeydim. Bundan sonra da zirvede olacağım. Ben olmadığım an yanında kardeşlerim vardır. Kardeşlerimin olmadığı ortamda ben varım. <laughs> Böylelikle sana veda ediyorum. Bay bay. <laughs>